Bayram öncesi bir yoğunluk vardı. Herkes tatile geldi, memleketine geldi, gezmeye geldi. Bayram bitti. Bugün son günü. Herkes geri memleketine gidiyor. Bir yoğunluk var. Tatiller bitti. Herkes gezdi, tozdu. Allah tekrarına kavuştursun diyelim. Ne diyelim artık?
Çalışanlardan biriyim ben de. Sabah 8 akşam 6 çalışanlardan. Bayram tatili genelde bayramlaşma için değil de biraz dinlenme için ama kısaydı. Bitti. Tatlı geçti. Gezdik. Biraz eş dost gördük. Şimdi yarın tekrar işbaşı yapmak için yollara düştük.
Var mı Ankara bekleyen? Ankara, Ankara, Ankara. Ankara mıydı abi? Aynen. TC'nizi alabilir miyim?
Sana geçecek.
Kaçta istiyorsunuz? Kaçta istiyorsunuz? Sabah saat 10.30'da var.
Bayram tatili için Denizli'den geldim. Denizli'de Denizli Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde yüzme antrenörlüğü yapıyorum. Memleketim Aksaray normalde. Ailemin yanına yılda bir hafta gelebiliyorum. Yani bir haftanın tabii yol yorgunluğu dışında çok problemimiz yok. Çünkü Denizli buraya uzak bir memleket. 650 kilometre civarında. O yüzden hani ailemle bayram geçirdim. Bayram sonrası işbaşı yapmak için yola koyulduk diyeyim ben size.
Yolcular öyledir.
Yok.